Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir güzel güne merhaba. Bugün internet üzerinden Amazon'da işi artık nasıl ve nasıl yok dençe, hızlı bir şekilde nasıl yapacağınızı anlatmaya çalışayım. Şimdi ne yapıyoruz? İlk önce gidip buradan bir ürün buluyoruz. Hemen bir tane şey Bu arada çok satıyor. Gidiyoruz. Şuradan Prime'a tıklıyoruz. Yaptıklarım adım adım yaparsanız siz aynısından, yani inanıyorum ki çok iyi başarıya ulaşabilirsiniz, aynı benim gibi benden de inşallah daha iyi olursunuz. Şimdi arkadaşlar şu ürün gerçekten çok satıyor unicorn diye. Aslında bu daha şey rağbette gören bir ürün. İkisinden de satalım. Hiç sorun değil. İlk tıklıyoruz. Sadece bakıyorum göz kararı. Şöyle de yapabilirim. neredeydi o? Bir tane şurada jeli diye bir şey var. Drop içildi diyor. Şimdi burada yaptığım şey neydi? Dart. Şimdi bu şey gelince Drop It Studio diye bir şey çıkıyor yanında. Bu extension'ı indirdikten sonra. Ben bunu Zik Analytics ile yapıyorum. Zaten parasını ödediğim için ayrıca böyle şeylerle uğraşmıyorum. Sadece ödemek istemeyenler için ücretsiz olarak bunu Google Chrome'dan indiriyorsunuz. Aşağıda linkleri paylaşıyorum. Oradan da indirebilirsiniz. Şuraya tıklıyorsunuz. Sizi analiz ediyor. eBay'de, Amazon'da ne kadar satıldı. AliExpress'te ve Shopify'da eBay'de 75 dolara satıyorlarmış. 3 tane de satılmış Amerika marketi üzerinde. Bazen yani karışık karışık gösteriyor bana göre. Bazen Amerika marketini gösteriyor. Bazen İngiltere. Yani biraz random takılıyor. O yüzden kesin bir sonuca varamıyoruz. Şimdi arkadaşlar normalde Zik Anet'i kullanırım. Araştırırım ürün satıyor mu satmıyor mu diye. Fakat bu ürünü sattığını çok iyi biliyorum. Ee, o yüzden araştırmıyorum. Peki ürünümüzü bulduk arkadaşlar. Ürün güzel bir ürün. 780, 708 kere satmış. Tek yapacağım biliyorsunuz. Google Excel'sını e indirmiştim. Hasıl Batrayı açıyorum buradan. Ürünün e, analiz etmesini istiyorum. Şimdi adım adım hepsini gösteriyorum. i̇lk aşamada ürün bulup internete yüklüyoruz arkadaşlar. Ürünün bilgileri karşımıza geldi. Fiyatını biraz düşüreyim. Kermarjı o kadar yüksek olmasına gerek yok bu ürün için. Hatta arkadaşlar bu işe yeni başlıyorsunuz. Kar marjınızı neredeyse bir pound'a kadar çekin. Yani her üründe değil ama bazı ürünlerde çekmeniz sizin dükkanınıza gelen müşteri sayısını ve trafiğini çok arttıracaktır. Title Boulder'dan da kelime bulabilirsiniz. Hustle Got Real bana veriyor. Ben bu ürünü daha önceden sattığım için hangi başlıklarla nasıl satıldığını da az çok öğrendim. Bunlardan sadece bir anlam çıkartmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu ürün şeyini koyduk, fiyatını da koyduk. Şimdi ben buna ne yapacağım bir daha diyeceğim. Biz aradaki farkı gördüğünüz zaman gerçekten çok şaşıracaksınız arkadaşlar. Yani buralar aslında şey olduğu için siparişler kargolar uzuyor. O yüzden 3-5 gün tutmak istiyorum. Fazla normalde biliyorum her geldiğini. Müşterilere de iyi bir izlenim bırakmadığını da biliyorum. Yani kimse geç gelen bir ürünü almak istemez. Fakat açık konuşmak gerekirse şu an yaşadığımız dönem içerisinde ee, müşteriler zaten ürünler gecikmeli gidiyor. Bir de üstüne hızlı kargo ya da hızlı delivery siparişini söyleyersek ve gitmezse gerçekten Hani kendinize yapılmasını istemiyorsunuz, bence başkasını da yapmayın böyle bir satış taktiğini. Ben uygulanmıyorum açıkçası. Biliyorum çünkü biliyorum yani iki güne gidiyor ama bazı siparişler gerçekten uzayabiliyor. Ben de o yüzden hani kendi işimi garantiye kendimce almaya çalışıyorum ve uzun tutuyorum ki hani erken gelirse zaten müşteri mutlu oluyor. Geç gelirse bana bir şey söyleme hakkı olmuyor çünkü ben zaten ona 5 iş günü bir günde dispatch yani ürünü elden çıkartma günü vermişiz. Burada özellikleri var. Description'a geliyoruz arkadaşlar. Burada fotoğraflar, ürünün bilgileri submit diyoruz. Bingo. Ürün paylaşıldı. Şimdi burada my listing'i gerçi buradan yapmayacağız. Artık bunu kapatabiliriz. Evet, ürüne bulduk arkadaşlar. Ürün birazdan internet sayfamızda. Şimdi biz ebay hesabımızı açacağız bunu herkesin yapmasını önermem ama yapmak isterseniz de yapabilirsiniz ben bazı şeyleri bazı ürünlerime reklam veriyorum sırf öteki ürünler satılsın diye tamam ürünü bakalım açalım şöyle bir tamam ürün sayfamızı yüklenmiş 49.99'a satılan bir ürün şimdi arkadaşlar bundan 4-5 lira bir karımız vardı. Şimdi e, internette bu ürün çok satılıyor. E, gerçekten acayip bir şekilde satılıyor. Bu ürüne biraz da şey verirsek, bir reklam verirsek inanılmaz derecede e, müşteriler bana göre e, sayfaya akın edeceklerdir. Zaten çok müşteri şeyden geliyor. Ayrıyeten amacım ne? Burada size şimdi onu anlatacağım. Şimdi ben bunu niye yapıyorum arkadaşlar? Birazdan anlayacaksınız. Tamam satıp iki yüzde iki. Sadece biraz şey olsun. Şimdi bingo. Reklamı verdik. Tamam şimdi oldu. Şimdi arkadaşlar reklamımızı verdik. Ürünümüzü koyduk. Buradan çıkalım. Ve gidiyoruz Hustle Go Trail'e. Şimdi arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Ben şimdi müşteriler benden satın aldığı zaman geliyorum internetten müşterinin bilgilerini alıyorum. Hasıl Gotra'ya da giriyor. Özür dilerim. Amazon'a giriyorum. Amazon'dan müşterinin bilgilerini veriyorum ve oradan e, müşteriye gönderimini sağlıyorum. Bu süreç işler istemez beni yoruyor. Yani herkes de yoruyordur eminim. Günde 5 tane 10 tane tamam da günde 100 tane sipariş gireceğiniz zaman arkadaşlar sizi gerçekten çok yoracaktır. Şimdi Hasıl Gotra'ya sanırsam birisiyle ya kendi bünyesinden birisi ya da partnership tarzında bir şeyde yeni bir uygulama yaptı arkadaşlar. Auto ordering diye The VJ, via Ninja. Bu daha önceden de biri vardı. Bir yılın üstünde var olduğunu biliyorum ama geçmiş yani bilgisi hakkında çok da detaylı bilgiye sahip değil. Şimdi bu uygulama ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Burada connect your account diyorsunuz. Burada bilgilerinizi giriyorsunuz arkadaşlar. Ben daha önceden yaptım. Şimdi bugün mesela gelen bütün siparişleri otomatik olarak sistemde görüyor. Sadece bu Amazon için geçerli. Bunu da öncelikle söyleyeyim. Diğer marketlerden aldığınız ürünleri göstermiyor. Sadece Amazon. Şimdi müşteri bizden aldığı zaman biz buradan Amazon hesabımızı Gmail olarak DVA Ninja'ya bağlıyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Setting kısmına geliyoruz arkadaşlar. Buradan Amazon'a geliyoruz. Amazon'daki account numaramızı, bilgilerimizi girip verify yapıyoruz. Yani aktif yapıyoruz. Ondan sonra sistem otomatikman bize açıyor. İyi bir hesabınızla bağlıyorsunuz. Kullanıcı adınızı yazarak. Çok basit arkadaşlar. E, Hustle Godreld zaten bunun hakkında detaylı açıklama yapmış. Nasıl yapıldığında ama eğer bir şey anlamazsınız ya da İngilizceniz yoksa ya da yapamadığınızı düşündüğünüz bir şey olursa bana da yazın. Ben de elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Eğer yapabileceğim bir şey varsa. Şimdi bunu bağladıktan sonra arkadaşlar buraya geliyorsunuz Home'da. Service kısmında sanırsam bunlar değil. Şimdi burada arkadaşlar kart bilgilerinizi giriyorsunuz sisteme. Müşteri ebay dükkanınızdan satın aldığı zaman hop otomatik order sipariş yani buraya geliyor. Buradan da sistem karttan paranızı çekip müşterinin adresini otomatik gönderiyor. Yani bir daha artık müşterinin bilgilerini elle girmenize gerek yok ayarlar kısmında sadece bir kere düzgün bir ayarlamanız gerekiyor. Yani limitleri var. Mesela 100 pound'un üstüne çıktığında ya da 100 dolar ya da ne kadar limit belirliyorsanız sizi uyarsın mı yoksa göndersin böyle teknik şeyler sadece. Bu Amazon'dan yapacaksınız arkadaşlar ve özellikle İngiltere pazarında çalışacaksınız. Bence yapılması gereken en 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 kolay ve güzel sistem bu. Sizin yapmanız gereken tek şey ürünü bulup sayfanıza yüklemek. Hepinize e, kucak dolu sevgiler, saygılar İngiltere'den arkadaşlar. Eğer özel bilgi ya da arzu ettiğiniz videoları yapmamı istiyorsanız benim de bildiğim bir şey ise yardımcı olabilirsem bunları yorumlar kısmında bana bildirin. Ben de elimden geldiğince sizlere açıklamaya çalışayım. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Peace in the Middle East. Ciao.